Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 3. ünite konularından birisi olan Dinin Temel Gayesi konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Dinin temel gayesi nedir? 2. Dinimizde emir ve yasakların amacı nedir? 3. Hak kelimesi ne anlama gelmektedir? 4. İnsanların temel hakları nelerdir? 5. Temel haklar neden çok önemlidir? Birinci başlığımız dinin temel gayesi nedir? Sevgili öğrenciler, dinin temel gayesi insanların hem dünyada hem de ahirette mutluluğunu sağlamak, huzurlu, mutlu ve güvenilir bir toplum oluşturmaktır. İslam'a göre dünya ve ahiret mutluluğunu elde edebilmek, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmaya, hayatını ve insani ilişkilerini onun istediği doğrultuda düzenlemeye bağlıdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah esenlik yurduna yani cennete çağırıyor, dileyene mutluluğa ulaştıracak doğru yolları gösteriyor ayetinde belirtildiği üzere Yüce Allah din vasıtasıyla insanları ebedi mutluluğa çağırır ve bunun yollarını gösterir. Yunus Suresi 25. ayet. İkinci başlığımız dinimizde emir ve yasakların amacı nedir? İslam'ın açıkladığı emir ve yasakların amacı insanı ahlaken yüceltmektir. İnsanlar toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadır. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına alır. Üçüncü başlığımız hak kelimesi ne anlama gelmektedir? Hak sözlükte gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamlarına gelir. Terim anlamı olarak hak, dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Kur'an-ı Kerim'de hak kelimesi gerçeğe uygun söz, doğru haber, doğru yol gibi anlamlarda kullanılmıştır. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ise varlığı kesin olan, kuşkuya yer bırakmayacak kesinlikle gerçek ve sabit olan şey anlamında kullanılmaktadır.
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu duasında hak kelimesi aynı zamanda Yüce Allah'ın ismi olarak belirtilmektedir. Allah'ım sen haksın, senin vaadin haktır, sana kavuşmak haktır, senin sözün haktır, cennet haktır, cehennem haktır, peygamberler haktır, Muhammed haktır, kıyamet haktır. Dördüncü başlığımız insanların temel hakları nelerdir? İslam dinine göre hayatını güzel ve mutlu bir şekilde devam ettirebilmesi için insan bazı temel haklara sahiptir. Bunlar din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Dinin gayelerinden biri de bu hakların korunmasıdır. Arapça zaruriyat veya zarurat-ı hamse diye ifade edilen 5 temel hak şunlardır. Canın korunması, aklın korunması, malın korunması, neslin korunması ve son olarak dinin korunması. Sevgili öğrenciler, zaruriyat veya zarurat temel haklar, hamse kelimesi de 5 anlamına geliyor. Dolayısıyla zarurat-ı hamse 5 temel hak manasına geliyor. Sevgili öğrenciler, bu 5 temel hak bireysel ve toplumsal hayatın olmazsa olmaz ilke ve değerleridir. İslam alimlerinin üzerinde birleştiği ve İslam toplumunun başlangıçtan itibaren aynı şekilde uygulaya geldiği temel ilke ve hükümlerdir. Bunlar İslam'ı sembolize eden kesin emir ve yasaklar, yani helal ve haramlardır. İslam dininde bütün dini hükümler bu 5 değeri korumaya yöneliktir. Dolayısıyla üretilen her türlü dini bilgi ve düzenleme bu değerlere uygun olmalıdır. Beşinci ve son başlığımız temel haklar neden çok önemlidir? Sevgili öğrenciler, çünkü zaruriyat hamse yani 5 temel hak, kişinin ve toplumun varlığını koruyabilmesini ve devam ettirebilmesini sağlar. Bu değerler yitirildiği takdirde hayatın düzeni yok olur, huzursuzluklar başlar, anarşi doğar, bozgunculuk ve kötülükler toplumun her kesimine yayılır. Bu huzursuzluk ve kargaşa, dünya ve ahiretteki ebedi mutluluğun kaybedilmesi ile sonuçlanır. Dolayısıyla gerek bireylerin gerekse toplumların düzeni bu 5 değerin korunması ile sağlanabilir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.